Bir bilen, aklın başına birine emanet eden çocuğu. Çok biliyor sanki. İşte karnı doyunca sustu. Beni aptal sandın. Ben biliyorum. Beni zehirledin. Beni öldürmek istedin.
Hürrem ayıp. Öyle söyleme, bir duyan olur.
Bu sarayda hep ayıp. Hep günah. Başka laf yok mu? Ha! Bir de yasak var.
Adet böyle. Riayet edeceksin.
Etmeyeceğim. Sen de etme. İbrahim'e git, kaç. Ben yardım.
Aman sus. Validem beni evlendirecek zaten.
İnsan sevgiyle olmalı. Çocuğunu sevgilisinden doğurmalı.
Ah ah.
Eski efendini sevdin mi? Hani ölmüş ya.
Hayır. Zaten vakit de olmadı. Gelin oldum, iki mevsim geçmeden nefesi kesildi. Rahmetli yatağında ölü bulduk.
Bana inan. Ben yardım yapacak sana Hatice Sultanım. Sen iyi insan.
Sultanım, ne demiş sesli okusanıza. Kalbim bu kelebek gibi kanat çırpıyor. İzin verin bu kelebek sizin göğsünüzde dinlensin. Size emanettir sultanım. Kalbim bu kelebek gibi kanat çırpıyor. İzin verin bu kelebek sizin göğsünüzde dinlensin. Size emanettir sultanım. Benim kalbim de sana emanettir İbrahim.
Nigar Kalfa, git İbrahim'e söyle bu gece hünkârıma gideceğim. Hasret kaldım ona. Kaç zaman var baş başa olmadık.
Olmaz. Lahusa kadınsın. Daha kırkın bile çıkmadı. Halvet olmaz. Adet değil, ayıptır.
Ayıp yok.
Sus, bağırma. Rezil olacağız. Bir şehzade anasına yakışıyor mu? Nereye?
Dolaşacağım. O da mı ayıp?
Hatice, bak senin için de şu ipekleri seçtim. Gösterin Hatice Sultan'a, hadi. Nasıl, beğendin mi?
Çok güzel validem. Mısır'dan mı geldi bunlar?
Kelebek. Ne zevkli bir broş bu. İlk defa görüyorum.
Hediye bu kelebek.
Pek zevk sahibi biriymiş hediye eden. Kimden hediye?
Benden.
Küçük bir hediye Hatice Sultanıma. Beğendiğinize memnun oldum. Hünkârımın hediyesi kumaşları verdi. Terzi dikiyor mu diye geldim.
Geç otur şöyle, konuşmamız lazım.
Bir şey mi oldu validem? Bir kusurum mu var?
Hürrem'le yakınlık tesis etme, güvenme o hatuna. Hiçbir derdini, sıkıntını, sevincini anlatma ona. Mesafeni koru. Hediyesini de kabul etme. Canın sıkılmadan gelin ol istiyorum. Az kaldı, yuvanı bulacaksın.
Ben bu sarayda size fazla mı geliyorum validem? İsterseniz ben eski saraya gideyim. Hatta Dağır'a, Edirne Sarayı'na gider çilemi orada çekerim.
Sultanım, Hatice Sultan'a ne oldu? Ağlıyordu.
Bir derdi var, lakin söylemiyor. Ben onun saadetini istedikçe kaçıyor. Şaşırdım kaldım dahi.
Hürrem iyi misin?
İyiyim. Ama çok utanıyorum. Duydun değil mi? Ayıp ettim. Valide Sultan çok kızdı bana. Doğru yaptı.
Neyse. Seni merak ettim, ondan geldim. Bir de geçen gün için teşekkür ederim.
Neden?
Kelebek iğnem için sen benim hediyem deyip beni kurtarmıştın ya.
Ha, aman boş ver.
Yapma. Biz dostuz seninle. Bu çok güzel. Sen de kalsın.
Lütfen kabul et. Sana çok yakışacak.
Ben de hediye yapmak istiyorum hünkârıma.
Nasıl bir şey düşündün mü?
Düşündüm. Sümbül Ağa lazım bize.
Destur! Arem Usta, Hatice Sultanımız maharetlerini görmek ister. Sultanım, içeriye buyurunuz. Arem Usta sarayımızın en kabiliyetli sedefkarı ve ayna ustasıdır.
Bu aynaya istiyorum. Nasıl Hatice Sultanım? Çok güzel. Hünkârım bu aynaya baktıkça beni görmeli. Sırrı bu olsun.
Evet, çok güzel. Bundan iyi hediye olmaz.
Aman dikkat etsin sultanım.
Aman dikkat etsin diyor.
Kırmam, merak etme, pis kokuyor.
Sümbül Ağa, söyleyin sultanımıza o şişelerde zehir var. Çıplak elle tutulmaz. Tene temas ederse yaralar açılır maazallah.
O şişelerde zehir var, çıplak elle tutulmaz. Tene değerse yaralar açılır maazallah diyor.
Zehirli mi bu aynalar?
Aynanın sırrına katmazsak eğer o usareyi, sır tutmaz. Ayna bozuk çıkar. Bozuk aynada suretimiz de bozuk çıkar.
Aynanın sırrına katmadan o zehiri sır tutmazmış. Ne tuhaf şeyler. Akıl sır almıyor. Subhanallah.
Ben de bunu alıyorum. Nasıl?
Çok güzel. Zarif.
Çelebi Hoca, öğrendim yeter. Bana başka şey öğret. Mesela gece çıkan yıldızları, sallanan ayı öğret.
Onlara da sıra gelecek şehzadem. Riyaziye'yi bitirelim.
Sultanım, beğendiniz mi?
Bayıldım. Hiç çıkarmıyorum. Bu kelebek hep bende. Benden de bir şey olsun sizde hatıra. Artık görüşmememiz lazım.
Neden görüşmememiz lazım?
Validem beni baş göz edecek yakında.
Kim bu Bahtiyar?
Gel, gel. Uuu. Mektep bitti mi? Bugün ne öğrendin aslan parçası?
Hep ezber, hep ezber. Yıldızları soruyorum. Çelebi Hoca sonra diyor. Söyle emir ver hocaya anlatsın yıldızları.
Yavaş yavaş. Çelebi Hoca sana neler öğretecek? Daha çok vaktin var.
Vakit yok, hemen öğretsin.
<laughs> Peki. Hadi git oyna dışarıda Harun'la.
Hatice sen gitme dur.
Buyurun validem.
Aslanımla konuştuk, dertleştik bugün. Piri Mehmet Paşa'nın pek terbiyeli, irfan sahibi alim oğlu Mehmet Çelebi'yi damadımız olarak münasip bulduk.
Sultanım. Sultanım. Sultanım.
Sultanım! Hatice Sultan! Sultanım! Aç gözünü ne olur. Allah!
Hatice'm, güzel kızım benim. Ne oldu sana? Eyvah, yanıyor Hatice'm. Ne zaman oldu bu? Neden hemen haber vermedin Gülfem?
Sabaha karşı yükseldi ateşi. Hekim kadını çağırdım, geldi baktı. Sirkeyle ovduk her yanını. Üşütmüş epey.
Hekim kadını al gel dahi. Önce Hatice'me baksın.
Üşüdü, dikkat etmedi. Ben hemen getiriyorum hekim kadını.
Geçmiş olsun, şimdi haberim oldu. Nasıl Hatice Sultan?
Hatice uyansana.
Mustafa bırak. Bak hastalanmış. Şimdi dinlenmesi lazım. Uyusun ki iyileşsin.
Ya uyanmazsa? Ya ölürse Hatice?
Mahidevran, Mustafa'yı götür.
Nesi var validem?
Ateşlenmiş, üşütmüş. Geçer, meraklanma sen aslanım.
Aman yalnız bırakmayın. Beni de haberdar edin.
Ben buradayım, başından ayrılmam. Merak etmeyin hünkârım.
Nasıl? İyi olacak mı?
Elbette iyi olacak.
Burada çok sıcak. Sıcak iyi değil. Öyle olmaz. Bana kar lazım. Evet, çabuk kar getir.
Gitme! Herkes kendi işine baksın.
Sana mı kaldı hekimlik oynamak?
Evet. Hasta o. Bana kaldı.
Sen git zehirlediğin arkadaşını iyileştir.
Yalancı sen. Ben zehirlemedim. Sen bilirsin esas zehir işini. Sen beni Süleyman'a zehirledin.
Kapat o kötülük saçan ağzını. Sen kimsin? Bir oğlan çocuk doğurmakla olmaz. İstersen 5 tane doğur. Ben Haseki'yim. Haseki Sultanım. Saygılı olacaksın.
Saygı. Sana. Git söyle Sultan Süleyman'a. Ben Haseki. Bana saygı de. Hadi git. Söyle.
Hürrem Hatun'un densizliği sizi üzmesin.
O beni üzebilecek kıymet taşımıyor. Taşıyamaz.
Elbette. Siz kim, o kim? Hatice Sultan'ın yemeğini hazır etmişlerdir. Ben bir ona bakıp geleceğim.
Tabii tabii sen git, ben buradayım.
İbrahim, bırakma beni. İbrahim. Aşkım.
İbrahim mi?